Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Haccın hükümleri, haccın farz, farz olmasının şartları. Haccın farz olmasının şartları yedidir. Bir, Müslüman olmak. İki, baliğ olmak. Müslüman olana hac farzdır. Baliğ olan olana hac farzdır. Baliğ olmayana hac farz değil. Kafir olana hac farz değil. Akıllı olmak, deli olana hac farz değil. Hür olmak, köleye hac farz değil. Aile ihtiyaçlarını karşılayacağı şekilde yiyeceği olmak ve biney, altı bineği olmak. Yedi, yol emniyeti, yani gitmek, yani gitmenin imkanı olmak. Haccın rükünleri, haccın rükünleri, haccın rükünleri dört tanedir. Bir, niyetle beraber ihrama girmek. İki, Arafat'ta vakfeye durmak. Üç, Kabe'yi, Kabe-i Şerif'i tavaf etmek. Dört, Safa ile Merve arasında say yapmak. Umrenin rükünleri, Umrenin rükünleri ise üçtür. Bir, ihrama girmek. İki, tavaf etmek. Üç, say etmek, saçı tıraş veya kısaltmak. Bu da iki görüşten birisidir. Haccın vacipleri, haccın vacipleri üçtür. Bir, mikat yerlerinde birinde ihrama girmek. İki, üç cemreye taş atmak. Üç, tıraş olmak. Haccın sünnetleri. Haccın sünnetleri yedidir. Bir, ifrad haccını ümrenin üzerine takdim etmek. İki, telbiye getirmek. Üç, kudum tavafı, yani Mekke'ye giriş tavafı. Dört, Müzdelife'de gecelemek. Beş, iki rekat tavaf namazını kılmak. Altı, Mina'da gecelemek. Yedi, veda tavafı yapmak, yani Mekke'den ayrılış tavafı. Erkekler ihram giyerken bütün dikişli elbiselerde soyunacak, beyaz rıda ve izar giyecekler. Evet, yani izar ve rıda iki beyaz parçadan oluşan peştemal gibidir. Biri belden yukarı omuza atılır, bir diğeri ise belden aşağı bağlanır. Bunların her ikisi de dikişsizdir. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.